Eski Adalet ve Kalkınma Partisi Konya Milletvekili Hüsniye Erdoğan, katıldığı televizyon programında zamlara ilişkin konuştu. Marketlerdeki ürünlerin fiyatlarındaki artışın sebebinin market çalışanları olduğunu söyleyen Erdoğan, zam gelebilir ama mini mini gelmiş dedi. Erdoğan, muhalefet çok yükleniyor. Ben sade vatandaşıma bir şey demiyorum. Onların dertlerine derman olacak varsa yine Adalet ve Kalkınma Partisi. Geçen yıl doğalgaz fiyatı 1.99'muş, şu anda 2.33 olmuş. Zam gelebilir ama mini mini gelmiş, dedi. Programda KYK yurdundaki yemek porsiyonlarının küçülmesi gündeme geldi. Erdoğan konuyla ilgili, öğrencilerimiz anne ve babalarından ayrı olunca duygusal takıldıklarını düşünüyorum. Porsiyonların küçültülmesinde ise Peygamber Efendimiz, midenin üçte birini boş bırakın diyor. Biz sofraya oturunca sıcağı soğuğu, çorbası yemeği, salatasını yiyoruz. Ben KYK yurdunda nasıl yemek verildiğini de biliyorum. İsraf edilmemesi için porsiyonlar küçültülmüş olabilir diye konuştu. Erdoğan'ın bu açıklamaları ise sosyal medyada tepkiyle karşılandı. Bir kullanıcı sıkıştıkları her yerde din istismarı. KYK yurtlarının küçülen porsiyonlarını ve niteliksiz yemeklerini peygamberimiz de mideyi boş bırakırdı diye savundu yorumunu yaptı. Başka bir kullanıcı ise zam gelebilir ama mini mini gelmiş, rezilsiniz, vallahi de billahi de rezilsiniz dedi.